Kazakistan'da 1 Ocak günü başlayan olayların doğalgazın litresine %100'e yakın artış nedeniyle başlayan protesto gösterileri tüm ülkeye yayıldı.
Себя внимание высокая организованность хулиганствующих элементов.
Olayların başladığı günden bugüne kadar tanıklık eden gurbetçi vatandaş Kazakistan'da yaşananları üzüntüyle karşıladığını söyledi.
Asıl nedeni akaryakıt fiyatlarındaki artışa bağlı gösterilerin başladığını biliyoruz. Ama unutmayalım, Arap Baharı hareketleri de Muhammed Bouazizi, yani bir seyyar satıcının tezgahına zabıtanın polisin el koymasıyla başlamıştı ve tüm bölgeye yayılmıştı yani. Olayların neden başladığından ziyade nereye doğru evrilebileceği meselesinin ben daha kritik bir konu olduğunu düşünüyorum.
Uzmanlar ise olayların neden başladığını değil, nereye evrilebileceği konusunda dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
Kazakistan Rusya'nın hayatı yani. Aslında da yaşam alanı. Hem bu bizdeki hayat kelimesi çok manidar bence yani. Hem bahçesi, hem hayatı, hem de yaşam alanı yani. Yani Kazakistan'da meydana gelebilecek çok ciddi derin krizler Rusları çok derinden etkiler. Ve Ruslar bu olayların bir an evvel kendi lehlerine olacak şekilde yatışmasını isteyeceklerdir. Birkaç gün içinde sanıyorum.
Konyalı gurbetçi, Kazakistan'da büyükelçilik ve konsolosların Türk vatandaşlarının yanlarında olduklarını belirtti.
Türkiye Cumhuriyeti Elçiliği ve konsolosluklar tarafından sürekli Kazakistan'da yaşayan Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına bilgilendiriliyor. 7/24 açık hatlar var. İnsanlar oradan iletişim sağlayabilirler. Hani elçiliklerimiz de sağ olsunlar bizimle ilgileniyorlar yani.
Gazın ve petrolün çıkarıldığı bölgelerde olayların ortaya çıktığını söyleyen gurbetçi, yapılan zamların bahane olduğunu devlet başkanı tarafından açıklandığına dikkat çekti.
Gazın ve petrolün çıktığı bölge, Yeni Özen diye bir bölge. Normalde zamlar geri çekildi. Hatta eskisinden daha ucuz fiyata da indi. Normalde 60 tengeden 120 tengeye çıktı. Daha sonra 50 tengeye indirdiler. Ama maksadın bu olmadığını devlet başkanı da açıkladı zaten. Yani devlet başkanının açıklamasına göre zam bahaneydi dediler. Eğer zam sebebiyle bunlar olmuş olsaydı olaylar durması gerekiyordu dendi.
Necmettin Erbakan Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Yusuf Sayın, Kazakistan'daki olayların akaryakıtlara bağlı olduğunu belirtirken, ekonominin kötüye gidişi ve sermayenin şeffaf kullanılmamasını sebep gösterdi.
Zaten etkisi var çünkü halk dedim ya, ciddi manada yoksul bir halk. Yani sermaye çok azınlıkta bir kesimin elinde. Ve bu birikim hem şeffaf değil hem de şeffaf bir biçimde kamu kaynakları kullanılmıyor. Bundan hareketle ekonomideki kötüye gidişin bunda etkisinin olma ihtimali tabii ki yüksek.
Sayın, Rusya tarafından Kazakistan'a herhangi bir müdahale olabilir mi sorusunu da değerlendirdi.
Tabii öncelikle çok üzüntülüyüz. Yani Türk Devletleri Teşkilatı'nın çok önemli bir üyesi olan Kazakistan'da böyle bir olay yaşanması hepimizi üzdü. Ama inancımız şudur ki aklı selim hakim gelecek. Hem Kazak devleti hem Kazak halkı bu konuda gerekli hassasiyeti gösterecektir. Bölgesel bir durum. Zaten Kazakistan'ın genelinde olan bir olay değil bu. Birkaç şehri ilgilendiriyor şu anda. İnşallah en kısa zamanda sükunetin hakim olacağına inanıyoruz.